Arkadaşlar bugün Excel'e başlayacağız. Göreceğiz. Şimdi Excel'in çıkış mantığı arkadaşlar tablo ve matrislerdir. Biliyorsunuz Word'de tablo üzerinde oldukça fazla durduk. Sebebi arkadaşlar bu tablo ve hücre mantığını anlamanızı istememdi. Çünkü Excel hücre bazlı çalışır. Tamam mı? Bu açtığınız Microsoft Excel, şöyle sağ tık ya da aşağıda şu şeyden açtığınız Microsoft Excel arkadaşlar, sayfa diye gözükse de aslında bir kitap gibidir, tamam mı? Bazen hatta bazı sürümlerde şey geçer, Excel kitap olarak geçer. Şuraya baktığınızda altta sayfalar gözükür. Sayfa bir, sayfa iki, sayfa üç. Bu sayfaları arkadaşlar üstüne çift tıklayarak isimlendirebilirsiniz. Mesela giriş diyelim. Yalnız bu isimlendirmeler belli bir karakterdir arkadaşlar. Buraya böyle edebiyat yazamazsınız. Tamam mı? Şu an tam hatırlamıyorum ama çok fazla şey var. Yani çok kısıtlıdır. Çok uzatamazsınız bu isimlendirmeyi. Maksat bu kitapta ne aradığınızı daha rahat bulabilmek için. İkincisi, ben bir Excel'de çalıştım ve bir sürü sayfalar oluştu diyelim. Yeni sayfayı şurada gördüğünüz arkadaşlar şeyle şuraya tıklayarak bulabilirsiniz. Kısa yolda şurada yazıyor Shift F on bir. Ondan sonra yeni sayfaları bu şekilde açıyorsunuz. Sayfalar bu şekilde gidiyor. Bakın default olarak da ben bunu isim değiştirdiğim için birden devam etti. Bir tane daha oluşturursam ilk açılışta Excel'imiz üç sayfaydı. Sonra bakın dörde geçti. Ve ben bu sayfalarda çalıştım. Bir sayfada işim bitti diyelim. Bunu gidip ben yeşile de boyayabilirim. Arka tarafını sekme rengini değiştirebilirim ki bana rahatlıkla şey yapsın. Ee, bu Excel'i açtığımda bana bunun e, yaptığım çalışmaları hatırlatsın şeklinde de yapabiliriz. Mesela şöyle söyleyeyim. Sekme rengini ben yeşil yapayım. Genelde şu yeşili kullanıyorum. Yeşil yapıyorum. Ben buraya geldiğimde aa bak ben benim bu sayfayla işim neredeyse bitmiş gibi. Ya da işte buraya turuncu yapayım, şey gelecek. Ben devam etmem gerekiyor gibisinden. Ya da sarı yapayım, bunları kontrol etmem gerekisinden. Anlatabildim mi? Bu şekilde de Excel'inizi şey yapabilirsiniz. Biraz daha kişiselleştirebilirsiniz. Yalnız Excel'de arkadaşlar çok fazla renk ya da boyamaya gitmeyin size tavsiyem. Çünkü renk ve boyamalar arkadaşlar RAM'de e, ve şeyde çok fazla aşırı yer kaplar. Yapacağınız boyamalar sınırlı olsun. Ya bir hücre ya da şey boyayın. Çok fazla renklendirmeye gitmeyin. Tamam. Şimdi Excel'in arkadaşlar biz e, müfredat gereği e, Milli Eğitim'in sorunundan dolayı iki bin onu kullanıyoruz. Excel'in paralı sürümü Office üç yüz altmış beştir. Şu an şu yeni bilgisayarlarda arkadaşlar deneme sürümüyle geliyor ve internete bağlı olduğunuzda sürekli sizden para ister, uyarı verir, kapatır kendini.
Genellikle bir ay sonra onu kaldırmanızı öneririm. Çok şey gerek yok. Üstteki menüler arkadaşlar e, açılabiliyor ayarlardan. Seçeneklere gelip mesela atıyorum bu menü, şu üstteki menülere şey ekleyebiliyorsunuz. Ee, mesela geliştirici diye makro yazılabilen, formül yazılabilen menüler yazabiliyorsunuz, şey edebiliyorsunuz. Hani Excel'in tamamı bu kadar değil, bunda sınırlı değil, bunlar açılabiliyor. Daha da şey hale getirilebiliyor. Excel arkadaşlar gerçekten çok zeki bir şeydir, tamam mı? Ve vazgeçilmezdir. Bütün E R P programları vesaire, çoğu programlar, çok böyle milyon dolarlık programlar dahi Excel'leri ortadan kaldırmaya çalışır. Her şeyi programın içine gömmeye çalışır ama arkadaşlar Excel'ler vazgeçilmezdir. Bunu söyleyeyim. Sonra şu gördüğünüz arkadaşlar kılavuz çizgileridir. Tamam mı? Eğer bu kılavuz çizgilerini görmüyorsanız görünüm seçeneğinden gidip şuradaki görünüm sayfa düzeni olabilir burada. Burada şeyler farklı. Kılavuz çizgilerini görüyor musunuz burada bir yerde? Kılavuz arkadaşlar, kılavuz çizgileri sağ üstte. Bunu tikini kaldırdığınızda burası bembeyaz bir sayfa oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun sorun.
Ben şu ışığı kapatabilirim. Daha net gözükmesi için.
O zaman kapatın, tamam mı? Sen durdur istiyorsan burayı keseriz olmalı.